Demek büyük adaya kadar gitmişler ha. Nasıl olmuş peki?
Ne bileyim Nazım amca gitmişler. Malik işte Malik.
<laughs> Bekir, bak oraya ince belli bardaklar ayırdım, onları getir.
Tamamdır. Nazım amca, hazırlık kime hayırdır?
Hı. Bu dünyada yaşamama neden olan tek kişi için.
Kim ki o ya?
Kızım.
Ha. O kadar seviyorsun kızını yani.
Çok.
Nazım amca, bu mahallede kiliseye giden çok adam var mı?
Hayırdır, kafayı taktın yine kiliseye.
Bu çan çok fazla çalıyor da dedim o kadar giden mi var ki acaba?
Var. Burası kozmopolit bir semt.
Kozmo semt.
Yani burada her dilden, her dinden insanlar var. Zaten bu semtin de bütün güzelliği ondan.
Aa Nazım amca ben bir iki saat müsaadeni alacağım.
Oo, kiliseye mi?
Ya sana ne ya doktor? İster kiliseye gider, ister camiye gider. Nereye gideceksin oğlum sen?
Ya dedeyi alacaktık ya karakoldan.
<laughs> Ha işte karakola gidecekmiş. İyi, tercih senin, git.
Gidiyorum, tamam.
Git, hadi.
Hadi.
Kudret.
Der.
Şimdi bunlar aç gelir. Şirin'i gönder fırına ekmek alsın. Zeliha da bir şeyler hazırlasın.
Tamam İsmail. Sen de üzme amcamı he mi? Eğer kızılacak biri varsa o da Malik'tir. Bu yaşta adam yolu ne bilsin?
Tamam. Kudret. Tamam. Bundan sonra hiç kimseye dışarıya tek başına çıkmayacak. Beş kuruş paramız kalmadı. Ekmeğimizi tutmadan karakollardan çıkamadık. Haberiniz olsun. Bundan böyle habersiz dışarı çıkmak yasaktır. Şirin kızım. Sana tek başına gitme. Lavinin yanına al, tamam?
Tamam.
Hadi.